Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Dün Joe Biden ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşmesinden sonra Libya'da kritik gelişmeler yaşanıyor. Libya basınından bir haberle başlayalım. Milli Savunma Bakanımızın ve diğer bakanlarımızın Libya ziyaretinde Cufra üssüne yapılacak operasyonun görüşüldüğü yazılmış. Cufra üssünün Hafter kontrolünde olduğunu söyleyelim. Sirte'nin güney kesimlerinde yer alıyor, çöl bölgesinde. Habere temkinli yaklaşmakla birlikte ilk kez resmi ordunun Sirte Cufra Öfke Volkanı Operasyon Odası Komutanı İbrahim Beytumal'ın ABD'li komutanlarla görüşme yaptığını görmekteyiz. Öyle görünüyor ki daha önceki süreç gibi operasyonun nasıl yönetileceği konuşuluyor şeklinde bir paylaşım yapılmış. Libya basınında yazanı okuyorum. Türk Savunma Bakanı'nın Mitiga üssüne yaptığı son ziyaretle ilgili El Urfi'den açıklamalar geldi. El Cufre'ye yönelik operasyonun planlanma süreci var. Trablus'a gelen her kim olursa olsun operasyon için Türkiye'nin emrini bekliyor. Trablus'ta bir Türk askeri operasyon odasının El Cufra üssüne operasyon planladığı yazılmış. Türk ordusunun GNU yani Milli Birlik Hükümeti'ne bağlı resmi orduyla birlikte hazır olduğu ifade ediliyor. Burada kendisinin açıklamalarında bence Türkiye ve GNU çoğunlukla Hafter'de bulunan Fizan'daki potansiyel yürüyüşlerinde herhangi bir hava üstünlüğünü etkisiz hale getirmek için El Cufra hava üssünü ele geçirmek istiyor. El Cufra hava üssü ele geçirilirse Milli Birlik Hükümeti kuvvetlerini durdurmak için tek yol yalnızca Fizan tabanlı hava üsleri olacaktır. Türk Savunma Bakanı'nın Mitiga üssüne yaptığı son ziyaretle ilgili operasyonun planlandığı iddia ediliyor. Fizan'da 5 büyük hava üssü var. Burak El Şati Hava Üssü, Seba Hava Üssü, Tamin Hint Hava Üssü, El Veyk Hava Üssü ve El Vab El Kabir gibi hava üsleri bulunuyor. Fizan'ın iki büyük petrol sahası var. El Fil ve Libya'nın en büyük petrol yataklarından birisi olan El Şerara petrol sahası bu bölgede bulunuyor. Dolayısıyla resmi hükümet bu petrol sahalarını almak isteyecektir. Bu petrol sahalarının hepsinde Rus kuvvetlerinin olduğu da ifade ediliyor. Hafter komutasındaki Mismari'den de açıklamalar geldi. Sözde Libya Ulusal Ordusu basın sözcüsü Mismari, Libya'nın batısı tamamen Türklerin işgali altındadır. Böyle bırakılmamalıdır. Hafife alınmayacak bir güce sahibiz açıklamasında bulundu. Tam da Libya konferansı yaklaşmışken bu gelişmeler yaşanıyor. Berlin'de bilindiği gibi Libya 2 konferansı düzenlenecek. Genellikle Hafter bu konferanslardan önce konferansı baltalamaya çalışıyor. Daha önce bunu Rusya'da da görmüştük. Yine Berlin bir konferansında da görmüştük. Açıkçası Hafter'den de konferans olmasın diye karşı bir hamle gelebilir.
Diğer haberimiz, bugün Çin'den açıklama geldi. Çin Halk Cumhuriyeti NATO'dan gelen eleştirileri öfkeyle reddettiğini duyurdu. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Avrupa misyonu bugün yaptığı yazılı açıklamada Kuzey Atlantik İttifakı'nın Pekin'in oluşturduğu tehdidi abarttığını ve bu nedenle Pekin'in bu olayı kınadığı ifade edilmiş. Ajans NATO'yu Çin'in gelişmesini rasyonel olarak gözlemlemeye, çeşitli teorilerin yayılmasını durdurmaya ve Pekin'in meşru çıkarlarını ve haklarını yapay bir olay için bahane olarak kullanmamaya çağırdı. Diğer haberimiz, Fransız enerji devi EDF pazartesi günü yaptığı açıklamada Çin'deki Taishan nükleer santralinin reaktörlerinden birinde zararlı gazların biriktiğini, dolayısıyla bu durumun öğrenildikten sonra Çinli ortağıyla toplantı yapıldığı ifade edildi. Fransız şirket Framatome yayınladığı raporda radyolojik tehdit uyarısında bulunmuştu. Taishan nükleer santralinin aynı zamanda işletme ortağı olan Fransız şirket geçtiğimiz hafta ABD Dışişleri Bakanlığı'na rapor göndermiş. Söz konusu raporda Çinli yetkililerin nükleer santrali kapatmak zorunda kalmamak için kabul edilebilir radyasyon seviyesini yükselttiği bilgisine yer verilmişti. ABD Başkanı Joe Biden yönetiminin bölgedeki durumu incelediğini ancak tesisin kriz sayılabilecek bir radyasyon seviyesine ulaşmadığı ve santral işçileriyle bölge halkı açısından şu an için bir sorun oluşturmadığı ifade edilmişti. CNN'in haberine göre ABD'li yetkililerin ortada alarm durumuna geçilecek bir krizin yaşanmadığını belirtmesine rağmen Çin'de ortaklığı bulunan yabancı bir şirketin Washington yönetiminden konuyla ilgili yardım istemesi olağan dışı görülüyor. Çin'den bir haber daha aktaralım. Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'in doğum günü kutlanıyor. Dolayısıyla Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov bizzat Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Liderini arayarak doğum gününü kutladı. Yaptığı açıklamayı okuyorum. İhtiyatlı politikalarınız ve dengeli kararlarınızla Çin uluslararası arenada güvenle ön saflarda yer alıyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuşak ve yol girişimi dünya çapında tanınırlık kazanmış ve farklı kıtalardaki birçok ülkeyi bir araya getirmektedir gibi gibi gidiyor. Kırgızistan her zaman Çin'in dostane tavrını ve desteğini hissediyor açıklaması yapılmış oldu. Bilindiği gibi aslında Uygur Türklerinin olduğu bölgeyle Kırgızistan'ın komşu olduğunu da ifade edelim. Yine benzer şekilde Kazakistan da o bölgede yer alıyor. Burada bu tarz açıklamalar açıkçası hiç de hoş olmamış. Özellikle ihtiyatlı politikalarınız ve Çin'in uluslararası arenada güvenle ön saflarda yer alması cümlesi Resmen Çin'e yaranmak için yapılmış bir cümle olmuş. Diğer haberimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan, Joe Biden görüşmesi İngiliz basınını rahatsız etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO'da ABD Başkanı Biden ile bir araya geldi. ABD ve Türkiye arasındaki yapıcı diyalogdan rahatsız olan İngiliz Financial Times fotoğraf seçimiyle tepki çekti. Diğer haberimiz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Şuşa'ya ziyaret gerçekleştiriyor. Bakü'de gündem Türkiye Euro 2020 A grubunda kalan iki maçını Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de oynayacak A milli takımın karşılaşmalarını Azerbaycan halkı büyük bir heyecanla bekliyor. Bugün Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı ASFAT, Pakistan için ürettiği 4. Milgem korvetinin saç kesimini gerçekleştirdi. Tören Karachi'de yapıldı. Pakistan, Türkiye ile 2018'de 4 Milgem korveti için anlaşma imzalamıştı. İlk Milgem'in 2023'te Pakistan donanmasına teslim edilmesi bekleniyor. ABD Savunma Bakanlığı 78,35 milyon dolar değerinde füze satışı için Boeing ile Suudi Arabistan arasında sözleşme imzalandığını duyurdu. Hoşça kalın.
نعم نعم جينا معا نحمي حدودك يا وطن، والمعنوية عالية، والمعنوية عالية. نعم نعم جينا معا نحمي حدودك يا وطن، والمعنوية عالية، والمعنوية عالية. استبشري يا دارنا خدمة وطن شعارنا، والمعنوية عالية، والمعنوية عالية. استبشري يا دارنا خدمة وطن شعارنا، والمعنوية عالية، والمعنوية عالية. والمعنوية عالية. نعم نعم جينا معا نحمي حدودك يا.